Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar P K X'de oynuyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar P K X'de Monster Lab oynuyoruz arkadaşlar. Ve Monster Lab'de arkadaşlar bütün pastaları bulacağız. Her şeyi bulacağız arkadaşlar. Orada bütün hiç kaybetmeyeceğiz arkadaşlar. Kaybedersek de oynayacağım yine arkadaşlar. Oynayacağım yani arkadaşlar. O zaman arkadaşlar kanalıma abone olmayı, like atmayı, yorum yazmayı unutmayın. Hadi o zaman başlayalım arkadaşlar. Girelim şimdi. Şimdi. Şimdi giriyoruz arkadaşlar. Ve bakın arkadaşlar bak. Pastayı yemiş hep. Dinozor pastayı yemiş. Burada bir, iki, üç, dört, beş tane pasta bulacağız yani. Burada da dinozor var. Bu pis dinozorlar arkadaşlar hep şeyleri yiyor, pastaları yiyorlar arkadaşlar. Onları bulmamız lazım. Acilen bulmamız lazım. Ve üç, iki, bir he başlıyor. Arkadaşlar şimdi pasta dilimlerini bul diyor. Bulacağız, bulacağız. Gıcıklığına bulacağım. Dinozora dikkat et. Onu görürsen yumurta kabuklarının içine saklan. Evet, saklanacağım zaten. Aha, dördüncüsünü buldum. Tamam, iyi oldu. Nerede bırakacağız? Orada. He, evet, o yıldıza başlayacağız arkadaşlar. Ve şimdi gidelim. İnşallah bizi görmez. Görürse zaten o yumurtaların içine saklanacağız. Heh, saklandım. Tamam, koydum. Ama üç tane kişi var arkadaşlar. <laughs> Arkadaşlar oyunda üç tane kişi var. <gasps> Birisi elendi arkadaşlar, görüyor musunuz? Aşağıda görebilirsiniz arkadaşlar. Allah. O şimdi dinozor oldu arkadaşlar. Vay ya. Hay hay hay. Saklan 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 saklan. İnşallah beni bulmaz. Hay hay. Nerede ki? <gasps> Hayır arkadaşlar. Arkadaşlar. Çok sinir oldum arkadaşlar. Şimdi yeneceğim onları. Var ya onlar, onlar görecek şimdi. Biz arkadaşlar kazanacağız. Kazanmamız gerek arkadaşlar. Yoksa kaybederiz. Hiçbir şey yapamayız arkadaşlar. üç, bir, iki, üç, dört, beş tane bulmamız lazım şimdi. Var ya. sekiz tane elmas, üç tane. Bakalım ne? Hızlı koşma, hızlı koşma. Biz hilesiz yaparız abi. Biz öyle şey değiliz. Tamam. Şimdi gidelim.
Şimdi dört tane kişi var arkadaşlar yani. Buradan gideceğiz. Burada pasta yok. Şimdi gidelim, gidelim, gidelim. Burada yok. Buraya gidelim bakalım. Açıl. Açılmıyor. <gasps> Niye açılmıyor arkadaşlar bu? Heh, bu açılıyor. Aa, ikinci pasta, ikincisini buldum. Aha, ha, tamam. İyi olmuş. Aa, dinozor hadi beni yakalasana. Bebek dinozor ha? Uy. Uy, yakalayamam mı değil mi? Uy, pasta yemiş hepsini. Bana böyle. Arkadaş, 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 saklan, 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 saklan. Burada değil değil mi? Hayır. Hayır. Oo, ne oldu he? Öyle bakarsın işte arkanı dönüp. Ee, kendisini ne zannediyor arkadaşlar? Biz burada yani öyle şey değiliz yani. He. Öyle şey noob değiliz yani. Nerede? Oraya koymam lazım arkadaşlar. Oraya gideceğim. Arkadaşlar. Arkadaşlar. Arkadaşlar hemen acilen gitmem lazım. Acilen acilen. Koy. Aha, pasta dilimleri orada bir tane. Hayır. Canı da gidiyor. Ben üçüncüsüne gidelim o zaman. Hayır, buradan gidemiyoruz arkadaşlar. Aha, gidebiliyoruz şimdi. Hayır hayır hayır. Arkadaşlar. Abu yakalayacaktı bizi arkadaşlar. Vallahi yakalayacaktı. İyi ki arkadaşlar saklandım hemen. İyi ki. Bu nasıl bir şeydi ya? Canavar canavar değil bile. Yani canavar şey dinozor abi. Ya gidebilir misin? Tamam. Tamam. Buradan gideceğiz şimdi. Hiçbirisi ölmedi arkadaşlar. Kaybetmedi. Selamun aleyküm. Hiçbirisi yok.
Arkadaşlar. Aha, hadi hadi. Araya seni takip ediyorum. Seni bırakmayacağım, gel. Neredesin ha? Hadi Araya. Araya ne yapıyorsun ya abi orada? Abi. Vallahi ben yakalanacağım. Hadi bay bay. Aa! Neyse arkadaşlar. Arkadaşlar. Hayır Araya. Arkadaşlar pasta yiyor. Var ya onu döveceğim. Arkadaşlar yine oynayacağım zannediyorsun değil mi? Yine oynayacağım. Baksana takla atıyor bir de. He. Ne yapıyorsun? Sizi göreceksiniz siz şimdi. Hayır arkadaşlar. Kaybedemeyiz. Biz nasıl bir şeyiz? Şimdi. Şimdi. Görecek o. <laughs> Görecek o şimdi. Bak dinozor bak ne yapıyorsun kafamda? Göreceksin şimdi dinozor. Dinozor seni böyle döveceğim. Bir şey yapacağım seni. Pasta yapacağım. Kendi ellerimle yapacağım bir de. Göreceksin he. Öyle bak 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 nasıl bakıyor bir de o gözleri, o gözlerini pasta yaparım. O gözlerini bir şey yaparım. Süs yaparım onlarla pastaya. Ne oluyor lan buraya? Lan nerede? Heh. Oo bir sürü kişi daha. Yani bir sürü değil de <laughs> biraz. Aa evet. U kim lan? Lan. Tamam arkadaşlar. Şimdi bu son tur. Kaybedersek o zaman yani oluruz. Kaybederiz. Yani arkadaşlar kazanırsak arkadaşlar kocaman bir like atın. Kocaman bir like atın. Ya kazanırsak iyi olur. Yani biz elenirse de kaybetmeyeceğiz. Bakacağız ona. O ne yapıyorsa biz onu yapıyoruz. Yapacağız arkadaşlar. Öyle şey yapacağız. Yani ben kaybedersem onlara bakacağım böyle. Yani, hayır hayır hayır. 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 Gitme. Gelme. Vallahi gelme. Au! Arkadaşlar. Yakalayacaktı beni, birisi elendi arkadaşlar. Allah! Baksana nasıl bakıyor lan, sen kimsin? Ya o bak. Arkadaşlar sıkıştı he. Git lan. Son güle tamam mı? Bak dinozor git. Bak hala sıkıştı orada. Allah! Kapan lan, kapıda sıkıştı. O ben seni döveceğim şimdi. Öyle olur.
Öyle olacak. Aha, aha, aha benim yerimde. Tam yerimde. Vallahi birisi almasın. Vallahi lahmacun yediririm ona. Vallahi. Hayır, hayır. Sinir oldum. Çok sinirliyim şu an. İnanılmaz sinirliyim. Açıl. Allah. He, pasta değil mi? Gel. Öyle olur. Öyle olacak. Nerede lan? Açıl. Kapı açılsana. Benimle dalga geçiyor. Hayır, hayır, hayır arkadaşlar. Vallahi kapı açıl. Açıl susam açıl. <laughs> Git lan. Öyle bakarsın işte. Arkadaşlar zaman bitiyor. Lan git dinozor. Dinozor. Arkadaşlar. Hadi git. Hoş hoş. Hadi. Vallahi gitsin arkadaşlar, zaman bitiyor. Hayır. Zaman bitmesine izin vermiyorum. İzin veremeyeceğim. İzin de vermiyorum. Hayır. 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 Hainler. Bir şeyler. Lahmacunlar. Hayır. O son pasta yedi. Onu da hocam. Arkadaşlar sinirlenmişsin. Aferin Arda. Tamam arkadaşlar, bu son turdu. Kanalıma abone ol. Bak bak nasıl götürüyor pastayı. O son saniyede orada olacaktım. O adam gitseydi. O dinozor. Arkadaşlar ben kazanacaktık biz. Neyse arkadaşlar, kanalıma abone olmayı, like atmayı arkadaşlar. Bol bol like atmayı vallahi arkadaşlar ya. Abone olun lütfen. Lütfen arkadaşlar yedi yüz abone olun. yedi yüz abone olunca arkadaşlar ne yapacağım biliyor musunuz? P K X'de istediğinizi yapacağım yani. Böyle ne yapıyorsunuz bana böyle şey ceza ya da şey verin yani, bilmiyorum yani, bir şey verin arkadaşlar. Ya da arkadaşlar şey yapacağım ben. Ne yapacağım biliyor musunuz? Böyle yedi yüz abonede e, bütün şeylerimi göstereceğim. E, Arkadaşlar siz de öyle söyleyin ya da ne yapacağımı. yedi yüz abonede ne yapacağımı bilmiyorsunuz arkadaşlar. yedi yüz abone olalım önce arkadaşlar. Ha, para da geliyor, bir sürü para geliyor arkadaşlar. Bugün bugün e, şimdi P K X D'de halı bile geldi. <laughs> Halı halı kazandım. O zaman arkadaşlar kanalıma abone olmayı, like atmayı, yorumlar yazmayı unutmayın. Hadi, hadi bay bay o zaman arkadaşlar.